Biliyorsunuz bir yerel seçim yaşadık. Vatandaşlarımızın sandığa dahilleriyle güzel bir seçim ortamı geçti. AK Parti olarak yoğun bir şekilde sahadaydık. Tüm beldelere ve ilçelere giderek vekillerimizle çalışmalarımıza, adaylarımızla çalışmalarımıza katıldık. Sonuçta her olanda bir hayır vardır. Kendi içimizde de öz eleştirimizi mutlaka yapacağız. Ben öncelikle Yalova'daki tüm seçmenlere çok teşekkür ediyorum. Sakin ve demokratik bir seçim yaşandı. Kötü bir hadise yaşanmadı. Tüm siyasi partilerin teşkilatlarına ve il başkanları da bu sağduyularından dolayı teşekkür ediyorum. Yalova'daki adayların, Yalova'daki milletin oylarıyla seçilmiş öncelikle Cumhur İttifakı ve AK Parti'nin adaylarının hepsine elimizden gelen desteği sonuna kadar vereceğiz. Milletimizin oylarıyla seçilmiş diğer adaylara da milletin hayrına ve vatandaşın yararına olan her çalışmalarında desteklerimizi sunacağız. Burada tekrar Yalova'da siyasi parti gözetmeksizin sandığa giden tüm seçmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Şimdi kendi öz eleştirmeli, öz eleştirilerimiz içinde burada gerekli çalışmaları yapıp bayramdan sonra da Allah nasip ederse Yalova'daki on dört belediyemizde, on dört tane ilçemizde, beldelerimizde her yere gidip bununla alakalı görüşmelerimizi oradaki teşkilatlarımızla da yapıp ondan sonra kendi içimizdeki çalışmalarımıza bakacağız. Ben katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için de öncelikle basın mensuplarına bu seçim sürecinde yoğun desteklerinizden dolayı da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Peki buyurun isterseniz. Mustafa Başkanım istiyorsanız sen konuş.
Evet.
Hayırlı olsun başkanım, sen de açıkladın zaten.
Evet, değerli il başkanım, milletvekilim, teşkilatımızın değerli mensupları, basın mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz. Ee, çok farklı bir seçimi geride bıraktık. Bu seçim gerçekten dinamikleri her yönüyle çok farklıydı. Ama biz şunu biliyoruz, milletin iradesinin üstünde başka bir irade yok diyoruz. Milletimiz böyle karar vermiş. Biz de büyük bir olgunlukla karşılıyoruz. Bizi e, avunduğumuz noktalar kampanya süresince e, çirkinleşmeden, kaza, bela hiçbir şey olmadan bu bugüne kadar geldik. E, şimdiden sonra e, dersimize daha iyi çalışacağız. E, tekrar tekrar oturup analiz yapacağız. Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımızla birlikte. E, hayırlı olsun sonuç. Kazanan tarafı tebrik ediyoruz. Biz de her zaman Yalova'mızın hayrına olan her konuda, her adımda biz de desteklerimizi vereceğiz tabii. Vatandaşımıza yine bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da her türlü istek ve taleplerinde emirlerine amadeyiz. Hayırlı olsun diyorum.
Saygıdeğer İl Başkanımız, değerli milletvekilimiz, kıymetli teşkilat mensuplarımız, değerli basın mensupları, ben de her birinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle burada yoğun teşkilat üyelerimiz var. Her birine şükranlarımı sunuyorum. Haklarını helal etsinler. Özellikle Ramazan ayının yorgunluğuna, koşturmasına rağmen çok yaygın bir şekilde Yalova'nın her noktasında nereye gittiysek teşkilatımız büyük bir özveriyle çalışmalarını sürdürdü. Eşinden, işinden vaktini aldı, bu davaya hasretti. Hepsi var olsun. Siz basın mensupları kardeşlerimiz için de çok yoğun bir dönem geçti. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Sesimizi, sözümüzü Yalova kamuoyuna ulaştırmada her noktada bizimle birlikte oldunuz. Ben sözlerimin hemen başında değerli belediye başkanımız Mustafa abimize şükranlarımı sunuyorum. Çok zor bir dönemde Yalova Belediyesi Başkanlığı gibi önemli bir görevi devraldı ve hakikaten çok zor şartlarda el ele omuz omuza mücadele ederek Yalova'mıza önemli hizmetler kazandırmak noktasında büyük mücadele etti. Sadece Yalova Belediyesi'nin hizmetleri değil, burada yapılan kamu yatırımlarının organizasyonu, yeni projelerin hazırlanmasında da önemli projelere liderlik etti. Ben öyle inanıyorum ki sadece isale hattı ile ilgili ortaya koymuş olduğu emek ve yapılan bu yatırım Yalova'nın önümüzdeki nesillerinde her zaman hayırla yad edilecektir. Ben o yüzden sizlerin huzurunda hem böyle güzel bir kampanyayı yaptığı, hayata geçirdiği için hem de gerçekten dört yıllık emeği, mücadelesi için değerli belediye başkanımıza, abime şükranlarımı sunuyorum. Tabii bu seçim sonuçları biz her zaman sizlerin huzuruna başarıyla ve büyük bir heyecanla çıkmışızdır değerli basın mensupları. Ama bu sefer bizim amaçladığımızdan, bizim hedeflediğimizden geride bir sonucu elde etmiş olduk. Tabii bunun hızlıca ilk geceden itibaren değerlendirmelerine, sonucun neden böyle olduğuna dair tespitlerimizi il başkanımızın nezaretinde yapmaya başladık. İnşallah bayram vesilesiyle ve bayramdan sonraki haftalarda da hem ilçelerimizi hem beldelerimizi bu ekip olarak, teşkilatlarımız olarak ziyaret edeceğiz. on dört seçim bölgesindeki bütün sonuçları yerinde kazandığımızda neleri doğru yaptık? Geride tamamladığımızda neden böyle oldu? Bunların hepsini masaya yatırıp bir bütünleşik sonuca ulaşmaya, değerlendirmelerimizi yapmaya yönelik bir çalışma takvimi hazırladık. Şu an itibariyle resmileşmese de kesin sonuç diyebiliriz artık. Ee, Armutlu ilçemizi Termal ilçemizi ve Tavşanlı beldemizde e, vatandaşlarımız bizim adaylarımızdan yana oylarını kullandılar. Esenköy ve Teşvikiye'de de Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi adayları seçimi kazandı. Buralarda belediyeler eliyle vatandaşlarımızla birlikte olmaya, onlara hizmet üretmeye, eser kazandırmaya gayret edeceğiz. Aynı zamanda yine resmileşmese de kesin sonuçlara göre İl Genel Meclisi'nde partimiz çoğunlukta. Burada da köylerimize yönelik hizmetlerimizi, kırsal kalkınmaya yönelik hizmetlerimizi sürdüreceğiz. Partimizin muhalefette olduğu belediye meclislerinde ise oranın belediye başkanları, oranın siyasetinin şehrimizin faydasına her çalışmada AK Parti olarak Yalova'nın kalkınması için elimizi taşın altına koyacağımızı ilk andan itibaren sizlerle paylaşmak isteriz. Artık seçim dönemi geride kaldı. Artık siyasi tartışmalar bu anlamıyla geride kaldı ve önümüzde bir hizmet dönemi var. Bu hizmet döneminde ne Yalova'nın hayrınaysa bu kadro onun peşinde olacak, onun mücadelesi içerisinde olacak. Yine bu dönemde planladığımız büyük kamu yatırımları var. Çevre yolumuz, barajlarımız, burada dere ıslah projelerimiz gibi makro ölçekte bakanlıklar eliyle yürüteceğimiz projeler. Bunları da en kısa sürede hayata geçirmek için bizler milletvekili olarak, değerli başkanımın riyasetinde AK Parti teşkilatları olarak bu mücadeleyi vermeyi sürdüreceğiz. Biz bu işe bir dava olarak, bir mücadele olarak her zaman e, baktık ve bu mücadeleyi de hem önümüzdeki yıllara hem önümüzdeki nesillere daha da geliştirerek aktarma görevi, sorumluluğu bizim üzerimizde. Bunun da son derece farkındayız ve bunu başaracağımıza dönük de en ufak bir şüphemiz, inancımızdan her her anlamda en ufak bir eksilme yok. Ben buradan seçimleri kazanan adayları da tebrik ediyorum. Ee, çok demokratik e, bir ortamda ve olgunca bir seçim kampanyasını e, geçmiş yıllarla özellikle kıyasladığımızda çok nitelikli bir dönemi hep birlikte e, geride bıraktık. Kazananlara da, kazanan adaylara da e, başarılar diliyorum. Son olarak bir özel tebrik Termal Teşkilatımızı, Sinan Acar Başkanımızı, Termal'de AK Parti'ye gönül veren tüm kardeşlerimi yürekten tebrik ediyorum. Sadece belediyeyi kazanmakla kalmadılar. Sadece iki meclis il genel meclis üyesini kazanmakla kalmadılar. Bizim tespitlerimize göre kesinleşen sonuçlar itibariyle AK Parti'nin Türkiye'de aldığı en yüksek oy oranına imza attılar. Ee, Allah onların gayretini, oradaki emeği, oradaki mücadeleyi e, her zaman var etsin diye de dua ediyorum. En derin tebriklerimi, şükranlarımı e, sunuyorum. Sizlere de bugün bizlerle birlikte olduğunuz için e, çok e, teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla diyorum.
Ben de bu Mustafa Başkanıma sizlerin huzurunda bu süreçte, bu çalışma sürecinde dört senelik Yalova'ya hizmetlerinden dolayı ben de kendisine teşekkür ediyorum. Yalova'da dokunmadık kimsenin elini belediye başkanlığı yaptığı süreçte bırakmadı. Allah razı olsun. Hastaların yanında oldu, çocukların yanında oldu, dertli olanların yanında oldu, S T K'ların, Yalova'daki bütün vatandaşın hayrına iş yapan bütün grupların elini üstünden çekmedi. Ben de yaptığı hizmetlerden dolayı, Sayın Vekilimizin de bahsettiği gibi Yalova'ya yaptığı makro yatırımlardan dolayı kendisine sonsuz teşekkürlerini iletiyorum. Bu onuru ve bu gururu bize Yalova'da yaptığı büyük hizmetler de AK Parti teşkilatları olarak bize sonuna kadar yaşattı. Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ediyorum saygıdeğer başkanım.
İkinci sorumu da Sayın Başkanıma sormak istiyorum.
Onu cevaplayalım istiyorsan sonra devam edelim tek tek.
Tamam.
Ee, şimdi seçimle ilgili olan her şeydeki her tavır bir siyasal kanaattir. Seçim sandığına gitmemek de bir siyasal kanaattir. Ee, bir adayı tercih etmek e, de bir siyasi kanaattir. Ee, geçersiz oy kullanmak da bir siyasi kanaattir. Biz tabii çok derin bunun analizlerini gerçekleştiriyoruz. Ee, neden böyle oldu? Farklı yerlerdeki katılımdaki farklılaşmaları da değerlendiriyoruz. Bu çalışmalarımız sürecek. Konuşmamda zaten işaret ettiğim yerinde gidip o bölgede de vatandaşlarımızla sadece neden şu yönde oy kullandın, neden bu yönde değil, tamamını üç yüz altmış derece değerlendirdiğimiz bir çalışma gerçekleştireceğiz. Fotoğrafın tamamına daha geniş bir perspektiften bakıldığında bunun ne mana ifade ettiği daha iyi anlaşılacaktır. Ama şunu söyleyebilirim, vatandaşımız ne söylediyse bunu anlayan, algılayan, siyasetine o şekilde yön veren bir partidir AK Parti. Bizim siyasetimizdeki tek pusulamız milletin kanaatleridir. Bu Yalova'da da böyledir, Türkiye'nin tamamında da böyledir. E, tabii biz bu bilgileri derleyeceğiz, toparlayacağız. E, bir Türkiye e, fotoğrafı oluşturmak için de e, genel merkezimizle e, paylaşacağız. Ondan sonra daha sağlıklı bununla ilgili fikirlerimizi e, değerlendirebiliriz. Ama şunu net şekilde söyleyebilirim. Her seçimde olduğu gibi, açık ara kazandığımız seçimlerde dahi olduğu gibi vatandaşımız ne demişse, vatandaşımız ne anlatmak istemişse AK Parti olarak biz bunu her seçimde olduğu gibi aldık, başımızın üzerine koyduk ve siyasetimizi o şekilde şekillendireceğiz.
Yani aslında hiç beklemediğimiz soru, partimizin emrindeyiz. Bizim e, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız, teşkilatlarımız e, ne uygun görürse biz, bizim tarafımız net. Partimizin emrinde, Cumhurbaşkanımızın emrinde e, şehrimize hizmet etmek için her zaman biz tarafımız belli olarak Cumhur İttifakı ve AK Parti tarafında yerimiz, safımız bellidir.
Tabii bir seçim oldu. Kazanan taraf Mehmet Gürel ve ekibi. Ben de tebrik ediyorum. Ee, oy veren bütün hemşerilerimize, vermeyen hemşerilerimize de teşekkür ediyorum. Tabii şimdi artık bu saatten sonra hizmet zamanı, belediyecilik doğumdan ölüme e, şehre hizmet demek, gönül belediyeciliği ve hizmet belediyeciliğini yapmak gerek. Verdiğimiz vaatleri tutmak gerek ki toplumda karşılığı olan bir belediye başkanı olsun. Meclis çoğunluğunu da aldıklarına göre hiçbir bahane üretmeden bu saatten sonra verilen projelerin takipçisi olalım. yedi yaşına kadar annesi olan çocuklara ücretsiz ulaşım, hastaneye ücretsiz ulaşım, kırk liraya yemek yemek şehrimize nasip olsun. Otoparkı yer altına almak, beş bin konut yapmak şehrimize nasip olsun inşallah diyorum. E ben teşekkür ediyorum tekrardan katılımlarınızdan dolayı. Hepinize saygılar sunuyorum.